Çok güzel ya. Kapatayım mı? Paralarsın. C şey yaparsın. Bir astar kat, bir de cila, tamam. Vernik.
Evet.
Yok ya orada.
Ha, öyle. Ben görmedim, bilmiyorum da.
Yani bazı yerlerde var.
Ha, varsa olur.
Olur.
Yanıyor yanıyor.
Yani çorbaya gel, gerisi yalan.
E Gönül abla?
Neyse işte sen sevdiğin için yaptım. Bolca yiyebilirsin. Gider gelir yersin. Olur mu?
Vallahi çok teşekkür ederim Gönül abla.
Afiyet şeker olsun.
Ellerine sağlık.
Keşke Ulucim'le İzel de burada olsaydı.
Keşke vallahi İzel şimdi <laughs> bayılırdı.
Neyse bir... <laughs>
Barbunya mı şey mi bu?
Barbunya barbunya.
Ev çok güzel olmuş.
Buradayız. Allah bilir ama herhalde ay sonunu bulur. İnşallah. Bunlar şeydeler.
Hmm.
Zaten şirketi güzel.
Ya öyle. Bak. Allah Allah. Şimdi o öyle olsaydı elime vururdu.
<laughs>
Anladın mı niye getirmiyoruz? Öyle yapar bir şey.
Bu ne diyorsa şunu.
Cami mi?
Hoca binası gibi olmalı.
Ne olmalı belki?
Okurken e, herkese dokunmalı.
Tabii daha biraz şey olmalı, doğru.
Yine olmuş ya.
Ya adama babasından kalmış dayı. İmar geliyor. Adam parayı buluyor. Neye vermesin?
Değil mi bak çatını?
Az.
Yo, alsın bir şey. Aydın birkaç mandalina böyle.
Mandalina.
Evet. Dolu dolu dolu.
Mandalina.
Yiyin işte. Yiyebildiğiniz kadar yiyin. Canınız mandalina isteyince de buraya gelin.
Hmm.
Allah.
Çok da güzel.
Dur. Şimdi düştü.
Güzelmiş ya.
Oh.
Şahane bir tadı var.
Topla topla topla.
Ha, şurada aşağıda bak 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 Aydın. Bak bak bak.
Arkan dolu Aydın. Gel.
Al Gönül abla.
Aydın gel Aydın. Bak.
He?
Öyle değil, gel. Gel. Şuraya git, şu araya git.
Ha.
Arkaya git. Benim arka doludur.
Oh.
Arkaya git. Şuradan git içeri. Oraya git.
Oo, bir sürü.
Ya belediyenin mi?
Yok, burası, burası yeter.
Hmm. Doğulanın mı?
Nereden geliyorsun?
Babamın yanından geliyoruz. Ben okuldan geldim. Benzin falan getirdim.
Ne haber?
İyiyim siz?
O ne?
Benzin, e, çim biçiyor.
He.
Evet bunlar.
He, makinayla.
Hı hı, evet evet.
Evet.
Ama çok ayıp yani. Komşu gibi o. Halı saha.
Ha, evet.
Kenardan gelin.
Bak şu ağaçın arka tarafı da bak çöplük olmuş.
Evet.
Dikkat et, dikkat et kendine.
Abi güzel.
Acı değil mi?
Yok.
Ciddi misin?
Yok, hiç acı değil.
Acıdır ya Aydın bunlar.
Değil abi.
Acıdır acı.
Çok olgunlaşmışsa acılığı azalmıştır. Hayır.
Öyle mi diyorsun?
Onu şey yapabilirsin. Ellerini nasıl güzel kızar.
Bak değil mi? Aynen böyle. Bizim istediğimiz de böyle bir çiftlik evi. Giriş daha güzel olabilirdi.
Tabii abi, giriş çok şey olmuş.
Topla sen topla, ceplerini doldur.
Tabii hırsız diye beni yakalasınlar değil mi?
Bak adam burayı kesmiş resmen.
Evet.
Kapatmış.
Ha.
Hmm, ama hayvan.
Biraz daha ileri gitsek biraz daha ileri gidelim.
Altı gibi.
Şuraya bak ya.
Yerimiz, yerimiz güzel değil.
Tepenin arkası. Tepenin arkası.
Her gün gelip bu ağacı toparlayamam.
Fare.
Evet. Sen lazım onları tutarsın.
Yok. En son niye kullandık? Bir şey kullandık.